Bir durumundayız.
Nasıl lan? Bir adam
Kolay gelsin.
Del Perro
bir kadın
Görüşürüz.
bölgesinde G P S kodum dört yüz
gelir,
Edim sıfır beş on sekiz kod üç şeklinde ilerliyoruz.
kırk altı.
değiştirir seni.
Edim elli kişi kaza yaptı. Bir birim destek bekliyorum.
Alıştığın o sert kararlı şeklini yüz binlerce yıl buraya git. Böyledir gider suyun kumsala vurması gibi.
Edim kırk dokuz on sekiz son gelen destek çağrısına Türk şeklinde yöneliyoruz.
Kod, Kodes katına gelsene.
Dur bir dakika geliyoruz. Vefa şey, şeye gitsene direkt e, departmana git. Geliyorum. Vurması gibi.
Ben departmandayım lan.
Okey geliyorum.
Edim elli on bir yetmiş bir durumu için kod altı on seksen yedi Del Perro.
Edim sıfır beş on sekiz on bir kod altı on sekiz Del.
Tam bir müzik kraliçesi diye bana demezsin hayatta.
Edim kırk dokuz on sekiz on bir iki sebebiyle kod altı on seksen yedi Del Perro.
O zaman bir deniz üstü köpür. Deniz üstü köpürür. Hey canım rinanay rina rinanay. Kayada binsem dökülür. Hey canım hey. Benim de şu cihana gelişim. Hey canım rinanay rina rinanay. Bir esmerin uğruna. Hey canım hey. Allah Allah. Salın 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 efendim. Hayatım duran arabayı vurmayacaksın ama. Nasıl indim gördün mü?
Bir edim sıfır dört, ona sekiz, on on, ona dört.
Deniz üstü yelkenden, hey canım rinanay rina rinanay.
on beş bin yüz sekiz Memur Walker on on üç.
Ecel geldi erkenden.
Pardon çocuklar. Teğmen buyurun.
Evet.
Hey Teğmen.
Adam beşten operatöre.
Teğmen.
Efendim?
Gelin ki Teğmen gelin buyurun.
Ee, Teğmen gelmiş.
Adam beşten operatöre.
Bozok operatörlüğü devralabilirsin.
Anlaşıldı.
Heh.
Teğmen Dağdelen F I B'den e, Alfred'ti değil mi? Rozet'te doğru okudum.
Evet evet. Evet.
Ya Alfred, iki tane serseriyle ilgili bir işlem yapılacaktı bu.
Hı hı.
Hatırlıyorsan bir ara hapishane müdürüne kaç bir işlem yapmıştık orada.
Ha, hatırlıyorum, hatırlıyorum. Hatırlıyorum, beraber gitmiştik.
Kişileri oraya kadar sevkini sağlayacağız.
Tamamdır Alfred Bey, hoş geldin öncelikle.
İstiyorsan eşlik et sen de.
Tamamdır. Sen geliyor musun?
Hoş bulduk, hoş bulduk. İyi girelim.
Vefa?
Ha, ben de geliyorum.
Tamam gece.
Alfred, e, istiyorsan sen takip et bizi.
Biz Ha,
Biz bu araçla
Hı hı.
tamam.
geçeceğiz.
Tamamdır.
Tamam.
Tamamdır.
Ben de arabamdayım.
Tamamdır Alfred.
Evet, dayak var dayak. Birisi büyük ihtimalle saçmaladı yine. Dayak atacağız birilerine. Alfred sen geç. Al
Şu arka kısmı indirelim.
Gel Vefa.
Ha sen ben de diyorum niye bilmiyorum.
Gel gel. Ya Bahadır amına koyayım aklıma mı geliyor ya?
Bir bakalım.
Will nerede?
De getirteyim hemen geliyorum.
Will mi?
Evet.
Çavuş bunların telefonlarını falan verdiniz mi?
Bununki bendeydi sadece. Ben verdim şeye, gardiyana.
ver. Adamı üstünde değil mi telefonu?
Edim kırk yedi on sekiz kod yedi on seksen yedi Mission.
Tamam Acun sen bana ver. Ben iletirim onu.
Verdim bile.
Tamam. Edim kırk yedi on sekiz
Tamam,
Ben mi görüyorum?
Kod yedi on seksen
Adamım
Doğruları öğretecekler.
İndirin onu da.
İnanılmaz. Yok bir de hapishaneye atın isterseniz suçsuz yere.
Geç içeri geç, çok konuşma lan.
Şef, kelepçe anahtarı var mı üstünde?
Geç içeri.
Dostum sen de siyahisin.
Var, var efendim.
Bıdı bıdı yapma lan, geç içeriye. Çene yapma.
Efendim, bir tane çıkar ama.
Dostum bağırma bağırma. Dostum bağırma bana.
Tamam bir tane.
Oğlum inersem aşağı sıçarım senin ağzına.
Anca böyle burada bağırırlar adamım.
Will şu arkaya bin, şunların ağzını tıkasana. Bin şunların yanına Will.
Anca böyle bağırırlar dostum.
Tıkamıyor, tıkayamaz. Irkçılık yapıyorsunuz.
Şunların yanına bir- Ben senin ağzını tıkacağım, merak etme.
Siyahi
Yok yok.
Hı hı.
Ee,
İnsan gibi konuşmayı bilmiyorlar adamım.
Ee, arka iki kişi.
arkadaşlar tamam tamam.
Gelmiş. İşte böyle görüyorsunuz siyahi insanları
Beni dinleyin.
Ya, ya dostum ya.
Ee, biz sevkini sağlıyoruz.
Lanet olsun adamım.
Kimse eşlik etmesin şu an iş.
Pislik herifler.
Tamam.
Adamım havlıyorum, rahatsız mı oldun?
Tamam.
He?
Devam edelim Teğmen.
Hı hı.
Ha, ya. Tamam.
Şu adamların...
Siz telefonlarınızı aldınız mı arkadakiler?
Bilemiyorum dostum, elim kelepçeli.
Neyse gelip geri alırsınız siz.
Ha dostum.
Vefa ne bok yemiş bunlar?
Hey dostum.
Bir Alfred daha net anlatır Teğmen de,
Adamım nerede adamım?
Biraz bizden de çıkıyor olay.
Ha.
Adamım yok.
Okey.
Hey.
Sessiz ol bakalım arkadaki.
Adamım tekim burada.
Nasıl teksin?
Ya ya dostum.
Ha.
Adam beşin bulunduğu bölgeye bir adet cruiser ekip talep ediyorum.
Ne zamandan beri teksin?
Kod iki.
Size seslendiğimden beri dostum.
Tam olarak şurada mıydı?
Biraz ileride adamım.
Son anonsuma intikal edecek birim var mı?
Dur da bana. Burası mı?
Ha, buralarda adam.
Tamam, bekleyelim burada. Alfred, bu arkadakinin biri bayılmış birazcık, biliyor musun?
Efendim Teğmen Bey.
Bek bekleyelim birazcık. Bir de e, bunların durumu ne? Bir bizi bilgilendirir misin?
Tabii. Ee, daha önce anlattım, bir daha anlatıyorum.
Hı hı.
Şimdi bu arkadaşlar trafikte seyir halindeyken e, krom marka, ya krom model bir Jester'a e, müdahalede bulunmuşlar.
Hı hı.
Seyir halindeyken çalmaya çalışmışlar.
Seyir halindeyken.
Şanslarına <laughs> aynen öyle. Şanslarına da e, araç bakan vekilininmiş.
He. Evet.
Olay o yüzden bize de yansıdı.
Anladım. Anladım.
Şimdi bu arkadaşlar çalmadıklarını söylüyorlar.
Hı hı.
Trafikte arabada yaşananları küfrettiğini, karşı küfreş, küfürleştiklerini falan söylüyorlar. Ee, buradan da böyle bir hapis cezası falan çıkmıyor açıkçası.
Hı hı.
Ee, o yüzden hapishanedeki arkadaşlarımızın da yardımıyla bu arkadaşlara bir tür ceza vermemiz lazım.
Evet, bir ceza lazım tabii.
Bakan vekili, vekili rica etti.
Aaron.
Şimdi an
Bir de bu eşek sıpaları kendilerini devletten üstün görüyorlar.
Aaron. Aaron.
İşte kendi cezamı kendim keserim.
He.
Ben bu ben bu tavrı sevmiyorum.
Keseriz ya, biliyorsun Alfred, yani önemsiz.
Hoşuma gitmiyor.
Öyle çok büyük biliyorsa kendini. Şey yaparız yani, problem yok.
Karşılarında teğmenim var. Aziz Vefa teğmenim var karşılarında.
Hı hı.
İşte dostum şöyle, dostum böyle.
Bir adım dört sonrası.
Yani saygısız herifler.
Öğrenir dostun işte ya.
Hoşuma gitmiyor mizaçları.
Öğrenir. Ee, şey diyeceğim, araç hareket halindeyken nasıl çalmaya çalışmışlar?
Air, Aaron Nevriymiş. Dur bakalım.
Şöyle yapmışlar. Önüne kırmışlar arabanın. Kendi arabalarıyla.
Bir adım dört bölgeye kod iki
Ha.
İki kuruşluk arabalarıyla kırmışlar önüne.
şeklinde yöneliyor. on seksen yedi aktif.
Zaten çok para etmiyor onların arabası. Adamın arabasını indirmek için tekmelemişler adamın arabasını.
Son destek çağrısı iptal.
Hmm, okey, tamam.
Öyle yaşanmış olay. Bir de
Tamamdır.
Bir adım dört ona beş.
Andrev zaten e, görmüş bu olayı.
Tamamdır, tamamdır. Bu diğeri
Bir adım sıfır beş on sekiz on doksan dokuz kod dört on seksen yedi Alpero.
bu diğerinin adı ne içerideki?
Aaron.
Adım kırk dokuz on sekiz
Evet.
Aaron.
on bir yetmiş bir durumundaki aracın çekim işlemleri sebebiyle ona dokuz.
Ben böyle insanlar görünce deşisim geliyor konuyu ya.
Tabii birazcık ya üstüne şey yapmak lazım ya. Çok böyle burnu kalkık insanları birazcık düzenlemek gerekiyor.
Adım elli kod altı sonu kod dört on seksen bir Akbakir.
Alfred biliyorsun işte, diğer türlü olmuyor yani.
Evet, estetik ameliyatı.
Aynen aynen, birazcık estetik lazım. Karşıdan geliyor galiba, onu da alalım.
Evet evet. Yok lan araçta lan. Sen var ya iyice yaşlandın ha.
Ya e, he, araba da araba. Ya ne bileyim oğlum, yaşlılık kötü.
<laughs>
Edim sıfır beş on E, hastane işlemleri sebebiyle kod altı on
Vefa yaş oldu otuz iki.
otuz iki yaşındasınız, hala ırkçılık yapıyorsunuz. İlginç.
Oğlum seni pis döverim bak. Sessiz ol.
Adamım otuz iki yıl boyunca bir şeyler öğrenemem, öğrenememişsin. Bundan sonra da bir şey öğretemeyiz sana. Anlarsın ya.
Ben sana öğreteceğim biraz sonra.
Ne adamım bıraksana.
Biraz sonra öğrenirsiniz arkadaşlar.
Vekil, e, vekil, vek- vek- vekil adamın e, oğlununkini yalamaktan bize fırsat bulmazlar dostum.
Şimdi-
Vefa bunların notunu alsana ya. Bir
Ben ben onlara daha ılımlı davranmak istiyordum ama tam anlayamadım.
Yok. İstiyorlar demek ki.
Neymiş? Vekil, vekilin oğluymuş.
Siz şu an nereye gittiğinizin farkında mısınız ya?
Ya adam, adam çarpıp adam çarpıp kaçıyor. Suçlu yine biz oluyoruz adamım. Niye? Çünkü siyahiyiz adamım. Her gördüğümüz arabayı çalıyoruz değil mi? He?
Mevki önemli dostum. Mevki önemli.
Aynen. Aynen adamım.
Neymiş? Valinin oğluymuş.
Hı hı.
Küfür etti küfür etti müstahak. Ha.
Neden? Çünkü var.
Onlar annemize sövsün. Onlar annemize sövsün. Bize çarpsın.
Hı hı.
Ama suçlu biz olalım. Ya tabii.
Ya, neden? Neden? Çünkü vali oğlu değiliz. Bizim yalanacak bir taraflarımızı beğenmiyorlar dostum.
Tabii tabii. Tabii öyle. İşte polisler de kendi şeyini kurtarmak için. Neyse.
Aynen öyle oğlum. Ne yapalım?
Ne adam? İki- İki yalanacak ki
Ya, konuş konuş. Konuş.
Haklısınız, haklı.
iki üste çıkacak değil mi?
Haklısınız haklısınız arkadaşlar.
Telefonum olsaydı kayıt altına alırdım.
Ben sana aldıracağım kayıt altına.
Ayrımcılar sizi.
Her şeyi kayıt altına aldıracağım, hiç merak etme.
Gel gel sen al sen al. Ama üniformasız al kaydı.
<laughs> Üni- Üniforması tanımak istemezsin.
Tamam mı?
Emin ol.
İsterim isterim sen git gel çay ısmarlayayım sana.
Çayı da biliyor pezevenk.
Tabii ya biz dost canlısıyız. Biz dost canlısıyız.
on bir yetmiş bir durumundaki araç çekim işlemi tamamlandı. Kod altı kod dört on yetmiş on seksen yedi.
Üniformasız Grove Street'e gelsene. Hediyem var. Çikolata aldım sana.
Adım kırk dokuz
Siyah çikolata.
Ne adamım ya?
Biraz sonra, biraz
Ya,
Ya oğlum artık bizle kavgayı bırakın ya.
sonra, birazcık bekle. Bekle bekle birazcık bekle.
Siyah hem de böyle kapkara bir çikolata.
Tamam bak. Şu lafını iyi hatırla tamam mı?
Isır ısır yersin.
Şu lafını iyi hatırla. Şu lafını hatırlıyorsun değil mi? Bunu kazı aklına. Kazıdın mı aklına tamam.
Unutmam dostum ben.
Sana biraz sonra siyah çikolata yedireceğim tamam mı? Birazcık bekle. beş dakika sabret.
Sen yiyorsun zaten şu an
Yaptıracağım sana. Evet bekle bekle. <laughs> Ananı siktim senin.
Oo dostum. Duydum bunları. Yusuf kardeş değiliz, nasıl sikeceksin?
Oo, bana öyle şeyler deme de.
Gençler üçünüz de siyahi değil misiniz?
Aha.
Artık geldiği yeri unutmuş işte. Ne olacak?
Fazla yalamaktan yalama olmuş.
Sarp senin doğum yeri de Grove Street değil miydi ya?
Ne?
Sen Grove Street'ten gelmedin mi departmana?
Öyle. Da işte anlamıyorlar ki, ne yapacaksın?
Ha, dedin ki daha fazla orospu çocuklarıyla bir arada duramam dedin, geldin.
Tabii canım. Na, nasıl durayım oğlum amına koyayım?
Hmm,
Olur
E, o yüzden mi
ondan,
mu?
bizimlesin şu an dostum?
ondan mı tek devreye atıyordun?
Oğlum var ya, sizi var ya yok ettim ha.
Sağdaydı.
Aynen burası.
Burası da yani aynen.
Hatırlıyorum eski zamanları, eski zamanlar geldi aklıma bak.
Gel gel.
Ya, bu...
Dikkat et ama biz köpek muamelesi yapılırken ısırabiliriz ha.
Ulan var ya, eski zamanlar geldi aklıma. Mazi geldi aklıma.
Zamanını sikeyim.
Burada bir hapishane müdürü vardır, tanır mısın Alfred?
Annesini üzüyor galiba.
Ee, şahsen tanışma şerefine ulaşamadım ama çok methettiler.
Dostum bu adamın annesine çok yazık.
Evet, çok methettikleri kadar var öyle diyeyim sana.
üç yüz otuz iki numara değil mi?
Hı hı. Burası temiz ya.
Aynen öyle.
Bir de temiz burası. Hiç şey de yok.
Dostum annen seni bu- böyle görürse ne yapar?
Görüş mörüş de yok burada.
Arkadaşlar sizi çok methedilen bir üç yüz otuz iki numarayı alacağız.
Şimdi kimdi o bana çikolata yedirecek olan?
Yani umarım duymuşsunuzdur.
O bana bir el kaldırsın bakalım.
Kelepçeli oğlum adamlar.
Tamam neyse bir hareket yap. Kim o bana çikolata yedirecek olan arkadaşlar? Bekliyorum. Hanginizsiniz? Dil mi tutuldu? Dinliyorum.
Çok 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 mu canı
O jopu indireceksin ama öyle
He sen misin?
çekti?
yumruk buraya.
Evet gel bakalım benimle.
Son gelen araç parçalamaya intikal ediyor.
Aç bakalım ağzını.
Kodu çek.
Çok canı çekmiş galiba.
Aç bakalım ağzını. Açmazsan ben zorla açarım, çeneni kırarım.
Aa, gör gör. Anneni de böyledim.
Edirne'nin son gelen araç parçalamaya ön taraftan giriş yapacak.
Heh, söyle bakalım bir daha. Heh, söyle bakalım. Evet. He. Amına kodumun. Amına kodumun oğlu seni. Ne yapacaksın sen? Dondurma mı yedireceksin bana? Seni amına kodumun çocuğu seni.
Edirne konuşuyor. Son gelen araç parçalamaya başka yönelen bir birim mevcut mu? Tek birim sizsiniz şu an için arkadaşlar. Dikkatli olun.
Demin çocukları.
Ön taraftan yapalım mı efendim? Anlaşıldı efendim.
Tamam Alfred'e de bırak ya.
Ne oldu lan? Tabii tabii Alfred.
Oğlum siz kendinizi devletten üstün mü görüyorsunuz lan?
<laughs>
He? Koskoca teğmen karşında saygı duyman gerekirken boş boş laflar ediyorsun ha? Kalk ayağa kalk.
Bize saygı duyuluyor mu adam? Ha?
Sana kim saygı duysun şerefsiz?
Aa!
Sen saygı duyacak ne yaptın lan?
Saygı karşılıklıdır dostum.
Bölgeye giriş yaptığınızda içeride herhangi bir görüşünüz yoksa kod altı durumuna geçiş sağlamadan kod iki
Amına koydum sen saygı duyacak ne yaptın?
Dostum gücün, gücün anca böyle işte.
şeklinde tarayın arkadaşlar. Araçları.
Ne hala konuş. Amına kodumun oğlu. Sen ne anlatıyorsun bana hala? Ne anlatıyorsun bana hala?
Ya anca elindekine güven. Elindekine güven anca.
E bırakayım oğlum, bırakayım, ayıp ediyorsun ya.
Ulan adam
Bırakayım al.
Ya gel ama.
boğazına kadar jopu soktu. Hala itlik köpeklik peşindesin ya. Ulan be amına kodumun arlanmaz utanmazı.
Yalnız yalnız bir şey diyeyim mi? Alfred iyi alıyor. Deneyimli olabilir. İyi aldı yani. Bayağı yarısını
Deneyimli
Tabii senden öğrendim.
aldı.
galiba şefim. Harbiden deneyimli.
Tabii senden öğrendim.
Kalk bakayım ayağa sen, kalk kalk. Seni amına kodumun çocuğu seni.
Oğlum adam ol, sikerim belanı senin burada. Piç kurusu.
Ben bundan sonra olacakları söyleyeyim mi size? Siz bundan sonra herhangi bir polis departmanı mensubunu gördüğünüzde diz çökeceksiniz. Tövbesini isteyeceksiniz. Anladın mı lan?
Öyle mi diyorsun?
Evet. Neresi oranı çökmüştür dostum?
Bak anlamadıysan şu üç yüz otuz iki numarayı senin götünü sokarım. Bir daha da çıkamazsın oradan. Sen kiminle konuştuğunu biliyor musun? Şu an karşında iki tane teğmen var.
Dostum.
Bir tane de içişlerinden görevli memur var.
Dostum arkanı dön de o götü göreyim.
Çıkardım çıkardım konuşabilirsin artık. Çıkarabilirim. Çıkardım. Konuş bakalım. Şimdi tekrar söyle. Ne diyordun sen bana? Söyle bir daha söyle. Ne diyordun? Duyamıyorum.
Diyordum ki.
Evet.
Diyordum, diyordum ki.
Evet. Ne diyordun? Ne diyordun? Duyamıyorum.
Diyordum ki. Çikolata çikolata vereyim mi?
Al sana çikolata vereyim ben. Amına kodumun oğlu. Beğendin mi? Birazcık da vermemi ister misiniz yoksa? İster misin? Vereyim mi birazcık daha?
Şerefsiz herifler ya.
Amına kodumun çocukları sizi ya.
Harbiden utanmıyorlar.
on beş bin yüz dört memur arabacı konuşuyor.
Tamam Alfred, e, burası artık sende.
Son gelen dokuz yüz on bir ihbarına istinaden araç hırsızlığı
Tamam. Arkadaşları dışarı atacağım. Çöpleri dışarıya atacağım.
Hı hı.
ile ilgili anlık bildiriyle
Yani bunlar çöp çünkü yani.
Tamam.
düşmüştür.
Tabii.
Bunlar ne
Lütfen kontrol edin.
Bir de
Dostum bir şey diyeceğim.
benim devletime yarar
Alfred.
Bir şey diyeceğim.
sağlarlar ne bir şey yaparlar. Çöp bunlar ya.
Bir de şu gardiyan
Çöpe atacağım bunları.
Bir şey diyeceğim.
gardiyanları da
Benim buraya geldi. Çöplüğü göstereyim ben sana.
hala konuşuyor ya.
<coughs> Annesi de bunu çöpe atmış da polis olmuş.
Bir sus lan bir sus. Amına kodum. Teğmenim konuşuyor hala konuşuyorsun ya.
Alfred, e, gardiyanları da söylersin bir uyarırsın, dövmesinler böyle.
Elindeki jop, elindeki jopu görüyor musun?
Çok dövüyorlar gardiyanlar. Bir onları da uyar da.
Anne, annesi de
Ya yani
Elindeki
bunu çöpe atmış.
gardiyanlar yerlerde kaygan
jopa güveniyor dostum. Elindeki jopa.
Polis olduğunu
merdivenler
Evet evet evet
anladım ben
falan görüyor musun?
evet.
adamın.
Bak büyük
Baksana yani.
Bunun neden polis olduğunu anladım.
merdivenler.
Üstten kaçmaya çalışmışlar demek bunlara.
Annesi bunu çöpe atmış.
Evet bu arkadaşların hapis cezası yok sanırım.
Ha, yok galiba.
Yanlış anlaşılmaymış.
Hı hı, evet evet.
Yok ama üniformasız cezaevi çıktı.
Yanlış anlaşılmaymış evet.
Aa,
İt oğlu it.
Sus artık amına kodumun oğlu.
Daha yetmediyse <coughs> daha yetmediyse fazlasını veririz.
Tamam biz gidiyoruz Alfred. Sen buradaki bizim hapishane müdürü var.
Tamamdır Alfred.
Kolay gelsin, iyi görevler.
Onunla çözersin.
Müdür zaten müdür zaten halleder
bir şey diyeceğim. Bir
Sana da kolay gelsin.
her şeyi.
dakika, bir dakika gitme, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Tamam iyi görevler, iyi görevler.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Hala konuşabileceğini düşünüyor ya bizle.
De bakalım ne diyeceğim.
Şimdi jopu ağzıma soktun ya.
He.
Onu kendi götünde denedin mi?
Yani <laughs> gerizekalılar.
Alfred bunları sikecek haberleri yok.
Amına koyayım hayatları gelecek haberleri yok gerizekalılar. Bu araba